Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size arkadaşlar ilk videomda bu kanalda neler yapacağımı anlatacağım. Bu kanalda arkadaşlar ucuza ürünlerin videosunu çekeceğim. İleride tabii pahalı ürünlerin videosunu da çekeceğim. Şu anki ürünlerim arkadaşlar Aqua Di Polo'nun ikili hasırlı saati. Tabii ne ucuz ne pahalı bunlar ikisi. altmış T L. üç tane saat almıştım. Birini arkadaşa verdim. Resmini şu an ekrana koyabilirim onda. Paketleri böyle bir şekilde. Aqua Di Polo. Şöyle. Arkası da böyle bir şey. Böyle cırt cırt açılıyor. Yani yeniden geri koyabilirsiniz. Kullanmıyorsunuz. İçine bir şey de koyulur aslında bunu. Yani bir şey saklamak istiyorsunuz falan. Paketini bayağı beğendim. İlk geldiğinde iyiydi. Yani içinde bayağı, içinde şöyle bir şey. Şöyle boncuk şeyler var ya, patlatma şeyler var. Birini açtım, birini kullanıyorum şu an. Açmadığımı göstereyim size. Yani nasıl geldiğini görün diye. Şöyle bir paketi var. İçinde bir de garanti belgesi koymuşlar. Saatin garanti belgesi var. Şöyle onda küçük bir defter var. Şimdi şunu kenara alalım. Paketin içinden çıkaralım. Kordonları metal. Yanları, yani kordonlarını bile paketleme yapmışlar. Arkasında kasasında da var. Yapışkan gibi bir şey. Ekranda da var. Şu an tabii ki bulamıyorum ama ekranda da var. Kasası da metal. Şöyle bir şey. Açtım arkadaşlar, koluma takıp göstereceğim size. Çünkü bunu göstermeyeyim. Bu dursun bir kenarda. Açtım size göstereyim direkt. Bildirim geldi, onu şey yapalım. Şöyle takayım. Arkadaşlar öncelikle söyleyeyim. Kalın bilekler için fazla iyi durmaz. İnce bilek, ince bileğiniz varsa öyle alın. Yoksa internette gördüğünüz gibi gelmez. Ama internette gördüğümde daha iyi geldi. Onu söyleyebilirim. Şöyle takayım. Kolda böyle duruyor. Şöyle biraz da uzaktan çekeyim. Şöyle bir şekilde duruyor. Yani ben ilk geldiğinde beğendim. Siz de almak istiyorsanız yorum, yani açıklamayı bırakacağım. Alabilirsiniz. İndirimdeyken altmış T L indirime kadar düşüyor ikinci saat böyle. Öbürküsü de kırk iki T L kadar düşüyor. Yani iki saat yine altmış T L alabiliyorsunuz.
Bir saat alacağız. Bunun normal fiyatı yüz on dört lira mı ne bir şey. Böyle almanız daha karlı çıkıyor. Şöyle bir şey. Şu zaten uçta kırmızı. Birisi maviydi, birisi de kırmızı. Sadece aksesuar. Zaten o bu ürünün açıklamasını yazıyorlar. Ürünün sayıcı yoktur, aksesuar olarak koyulmuştur yazılıyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yani saat için fazla bir şey anlatamam. Her hafta video atacağım. iki saat böyle. Yorumda siz yazın bana. Nasıl ürünler çekeyim? Pahalı mı? Ucuz mu? Tabi ucuza şu an çekebilirim. Çünkü e, biliyorsunuz evde çalışamıyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayınız. Ve beğeniniz. Açıklamayı da bırakacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.